Bu videomuzda ekle menüsünün altında çizimler altı penceresinde yerleşik şekilde olan şekiller özelliklerini inceleyeceğiz. Şekiller özelliklerini tıkladığımız zaman burada en son kullandıklarımız, ardından çizgiler, dikdörtgenler, temel şekiller diye aşağıya doğru bizim için öncesinde hazırlanmış şekiller var. Bu şekilleri nasıl kullanabileceğimizle ilgili kısa kısa aktarımlar yapmaya çalışacağım. Öncelikle Excel'in en eğlenceli bana göre alanlarından bir tanesi. Özellikle biraz sabrınız yüksek, görselleştirmeyi seviyorsanız bu şekilleri kullanarak, renklendirerek, çeşitli biçimler vererek çok güçlü anlatımlar kurabilirsiniz. Herhangi bir çiz-, şekli kullanmak istiyorsak öncelikle o şekli tıklıyoruz bu alandayken. Örneğin diyelim ki bir tane dikdörtgen. Zaten e, kursörümüz e, burada hemen şekil değiştirdi. Artı şekline dönüştü. Mouse'umuza basıp istediğimiz bir alana bu şekli yerleştirebiliyoruz. Ardından şekillerle ilgili şekillerimiz seçiliyken şekil biçimiyle ilgili özelliklerimiz açıldı. Şimdi kısaca onlardan bahsedelim. Sonra da bir tane örnek uygulama yapalım. Örneğin şeklimizi düzenlemek istiyoruz. Şeklimizi değiştirmek istiyoruz. Var olan bir şekli direkt şekil değiştir özelliğini kullanarak örneğin bu üçgenle değiştirmek istiyorsak onu seçtiğimiz anda hemen şeklimiz artık yeni seçtiğimiz şekle dönüşecektir. Tekrar şeklimiz seçiliyken noktaları düzenle özelliği. Bunu tıkladığımız anda şeklimizde şu anda bulunan noktalar siyah renkte kutucukları haline geldi. Bunlarla birlikte şeklimizin yapısını değiştirebiliyoruz. Böylelikle var olan bir üçgenden çok daha farklı bir görselleştirme elde edebiliriz. Yine bu pencerede metin kutumuz, herhangi bir alana, şeklin üstüne vesaire metin yazmak istiyorsak bunu tıkladığımızda bizim için bir metin penceresi oluşuyor. Bu metin penceresinin içerisine istediğimiz iletileri yazabiliriz. Var olan bir şeklin üzerine de şu anda saydam renkte koyulaştıralım. Direkt herhangi bir metin yazabiliriz temel özellik olarak. Yine şeklimiz seçili. Şekil biçimlerden devam ediyoruz. Örneğin hatta bir iki tane daha şekil çizelim. Biraz daha böyle örneklerimiz çok olsun.
Şekillerimizi şekillerimiz seçiliyken şekil biçiminden, şekil stilleri penceresinden istediğimiz daha öncesinden yapılandırmış olan otomatik şekillendirme özelliklerini, stillerini kullanarak şekillerimize çeşitli görsel efektler verebiliriz. Yine şekillerimiz seçiliyken şekillerimizin dolgu rengini kendimiz belirleyebiliriz bu alandan. Yine şekillerimizden bir ya da birden fazlası seçiliyken şekillerimizin ana hat yani dış çerçevesine koymak istediğimiz renkleri, çerçeve renklerini seçebiliriz. Bu kenarlık çizgilerini kalınlaştırabiliriz. Kaba taslak seçeneğiyle çizdiğimiz kenarlık çizgisinin, daha doğrusu renklendirdiğimiz kenarlık çizgisinin yapısına karar verebiliriz. Diğer çizimler tarafına girdiğimiz zaman da detay özelliklere erişebiliriz. Okları kullanarak şekillerimizin üzerindeki çizgilerin sonlarına çeşitli oklar, ok versiyonları yerleştirebiliriz. Çeşitli şekiller seçiliyken e, örneğin WordArt stilleri ekleyebiliriz. Hemen şunu seçelim. Yani metinlerimizle ilgili burada yazı karakterlerini WordArt özellikleriyle besleyebiliriz. Metinlerimizde ana hatları yine revize edebiliriz. Metinlerimize efektler verebiliriz. Ne parlama gibi.
Resimler videosunda izlediğimiz gibi alternatif görme engelli arkadaşların kullanabilmesi için bu hazırladığımız sayfalarda hangi içeriklerin olduğunu anlayabilmeleri için resmimiz, şeklimiz seçiliyken alternatif metinler oluşturup bu şekiller tıklandığında Excel'in, daha doğrusu Microsoft'un ekran okuyucu özelliğini de aktif hale getirerek bu şekille ilgili daha önce tanımladığımız bilgileri sesli bir şekilde bilgisayarımızın seslendirmesini sağlayabiliriz. Şimdi ihtiyacımız olan tabii şeyler muhtemelen bunlar çoğunlukla olmayacaktır. Her biri bir detay. Örneğin bir tane iş akış şeması çizelim. Hani biraz daha iş hayatımızda kullanabileceğimiz bir özellik olarak genellikle iş akışları işte başlangıç noktası, e, kenarları oval, dikdörtgen şeklinde bir giriş işlemiyle başlar. Bir iş sürecini tanımladığımızı varsayıyorum. Örneğin bunu hemen böyle gri yazı karakterlerini biraz büyütelim ve siyah hale alalım. Örneğin giriş işlemi dedik. Bu işlemden sonra okla ikinci bir işleme geçiyor olmamız lazım. Bir akış şeması çizerken buraya dikkat etmek lazım. Ok ile bağlantıyı kuracağımız alanda yaklaştığımız anda ona orada tutunabileceği okun alanlar oluşuyor. Eğer o alanın üzerine yerleştirirsek artık onlar sanki birleştirilmiş iki şekil gibi hareket etmeye başlayacaklar. Ve bu şekiller hareket ettiğinde diğerinde etkili olacak. Bu bağlantıyı yapmaz isek şekilleri işlerken birbirlerinden bağımsız hareket edecekler. Bir, yani birbirlerinden bağımlı mı bağımsız mı hareket etmeleri gerektiğini karar veriyor olmak lazım. Sağ tıklayıp şeklimizin oradaki okumuzun rengini, biçimini, kalınlığını ayarlayabiliriz. Ardından diyelim ki bir tane de bir işlemimiz söz konusu olacak. Kare yerleştirdik. Yine okumuzu tuttuk. Diğeriyle net bağlantı kursun diye düzelttik.
Şimdi burada ne yaptık? Aslında daha önceki derslerimizden bir tane. Şimdi bu şekille ilgili aslında belli bir tasarım yaptık. İşte içini gri, çerçevelerini mavi yaptık. Daha önceki derslerimizden bir tanesinde işlemiştik. Biçim boyasını tıkladık ve özellikleri buraya aktardık. Tekrar aynı yapılandırmaları yapmamak için. Burada da X X X işleminin var olduğunu varsayalım. Tekrar bir ok çizip aşağıya doğru yapılandıralım. O oktaki özellikleri de aynı şekilde buna taşıyalım. Örneğin burada bir karar işlemi söz konusu olsun. Evet. İlgili şeklimizi seçtik ve aynı yapılandırmayı buraya da uyguladık. Bu şekilde hızlı ve etkin bir şekilde şekillerimizle birlikte işlemlerimizi gerçekleştirebiliriz ve önemli görselleştirmeler elde edebiliriz. Daha sonrasında farklı görselleştirmeleri kullanabiliriz. Örneğin başka bir şekil çizdik. Bir yandan diğer alandaki tüm şekillerimizi bir şöyle küçültelim, fazla yer kaplamasın bizim için. Herhangi bir şeklimize örneğin dolgu vermek istiyoruz. Şekil efektleri kısmından ön ayarlar kısmına gelip vermek istediğimiz dolguyu seçiyoruz. Yine şeklimiz burada seçiliyken az önce üzerinden geçtiğimiz gibi istediğimiz bir efekti kullanabiliriz. Yani burada tamamen ihtiyacımız, sabrımız ve e, ne yapmak istediğimiz biraz hayal gücümüzle ilgili ve bunlardan önemli ölçüde istifade edebiliriz. Resimlerde anlattığımız tüm özellikler aslında hizalama, döndürme, işte boyutlandırma gibi özellikler şekiller içinde e, aynı şekilde devam ediyor. Şekillerde ekstra olarak yoğunlukla şu tarz işlemler kullanılacaktır. Hani birden fazla şekille ilgili çalışma yaptığımızda ben şimdi kısa yoldan hemen çoğalttım. Daha sonra bu resim şekillerimizin tamamını belki bir arada kullanma ihtiyacımız olabilir. Her birini bu sefer tek tek seçip onlardan bir bütün oluşturmaya çalışmak zor olacaktır. Onun için Birleştirmek istediğimiz, gruplandırmak istediğimiz şekilleri seçip sağ tıkladığımızda gruplandır özelliğiyle şekillerimizi gruplandırabiliriz. Eğer şekil birleşmiş ya da tekil bir şeklimizi seçip sağ tıklayıp resim olarak yapıştırdığımızda artık bu bizim için bir resim efekti olacaktır. Üzerine yazı yazılamaz ve e, grup bir daha çözülemez halde bir resim olacaktır. Şekillerle ilgili e, konu aslında çok fazla hani ama e, özellikle pratik yaptıkça, ihtiyaçlarımızı hissettikçe ve birazcık da sevmek gerekiyor herhalde bu tarafı. E, buradaki ihtiyaçları karşılamak için pratikler yaptıkça çok daha fazlası etkin bir şekilde gelişecektir. Bir yandan şekillerle ilgili daha ne aktarabilirim diye düşünüyorum. Hani temel seviyede örneklerin içinde çeşitli uygulamalar olacak. Videoyu burada kısa bir süre durdurdum. Şekillerle ilgili daha önce yaptığım bir çalışma geldi aklıma. Hemen sayfa bire onu yerleştirdim. Onun üzerinden devam edelim istedim. Ee, hani bir hedef olması lazım. Şu an benim de aklımda direkt e, bir şey çizelim çok fazla gelmediği için daha öncesinde çizdiğimiz bir e, klavye görüntüsü aklıma geldi. E, yani gerçek görüntüsüne oldukça benzeyen e, yani bence iyi çizilmiş bir klavye görüntüsü oldu. Baktığınız zaman şu an birleştirilmiş ama resim değil. Tamamı nesnelerden oluşturulmuş bir klavye görüntüsü. Grubu çöz dediğim zaman buradaki bütün şekilleri şu anda çözdü. Buradaki daireler, ışık görüntüleri, lamba görüntüleri, işte boşluk tuşu vesaire tamamı şekiller ve onların renklendirmesiyle ortaya çıkmış görüntüler. Örneğin şöyle bir işlem yapsak. Evet, bu klavye görüntümüzde şimdi gruplarımızı çözelim. Tüm gruplarımız çözüldü. Herhangi bir butonu şimdi bir tanesini kırmızıya çevirelim. Bir tanesini de başka bir renge çevirelim. Örneğin buradaki yazı karakterini de ve çevirelim. Bu her resim için ya da her şekillerle bir görselleştirme oluştururken Şekillerle bu kadar uğraşmak gerekir mi? O tamamen kişisel tercih. Benim bir boş zamanımda yaklaşık yirmi dakikada, yirmi beş dakikada oluşturduğum bir görseldi bu. Her zaman bu kadar e, detaylı bir çalışmaya ihtiyaç olur mu olmaz mı? Önce resmetmek lazım çoğunlukla neyi çizmek istediğimizi ve niye çizmek istediğimizi. Ondan sonrası genellikle geliyor. Burada hangi özellikleri kullandık? Belki onun faydası olabilir ki videonun ekinde zaten bu videoya, şey, bu Excel dokümanına da ulaşabileceksiniz. O anlamda hani indirip sizler de inceleyebilirsiniz. Videoyu izleyen kişiler olarak. E, neleri kullandık? Birincisi, bir tanesini aşağı alalım. Şekilleri kullandık. Artı üzerine yazıları kullandık. Şekillerden hangisini kullandık? Bu şeklimiz hangi şeklimiz? Hemen bakalım. Yanlış seçtik. Köşesi yuvarlak, dikdörtgen şeklimiz. Ardından burada bir siyah yapılandırma yaptık. Sonra şekil efektlerinden ön ayar kısmında bu değildi. Bakalım, hatırlamaya çalışıyorum şu anda. Bunun üzerinden bakalım hangisini kullanmışız. Bunu kullanmışız. Şu özelliği kullandığımızda benzer bir şekli elde ettik. Ardından da klavyenin üzerine ilgili klavye dizilimiyle bunları ölçeklendirip yerleştirdik. Zaten bir tanesini yapınca diğerini çoğaltmak suretiyle de resmi hızlı bir şekilde oluşturabilirsiniz. Çeşitli görselleştirmeleri kullanarak e, güçlü anlatımlar elde edebilirsiniz. Derya deniz bir taraf, sadece şekillerden çok farklı yapılarda e, görsel anlatımlar, e, görsel sunumlar oluşturulabilir Excel raporlarımız, Excel takip yapılarımız için diye ifade edebilirim. E, kursun sonundaki örnek uygulamalar tarafında tekrar şekillerle ilgili de e, en azından şekilleri de barındıran örneklerimiz olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.